Rus ordusuyla paralı asker şirketi Wagner arasındaki krizde yeni perde açıldı. Wagner komutanı Ukrayna'daki savaştan kaçarak Norveç'e sığındı. yirmi altı yaşındaki Rus asker savaş suçlarına tanık olduğunu ve bunları açıklamak istediğini söyledi.
Rusya'nın Ukrayna'da işbirliği yaptığı paralı asker şirketi Wagner'le başı dertte. Daha önce Rusya Savunma Bakanlığı'nı cepheye yeterli mühimmat göndermediği için eleştiren Wagner grubunda bu kez firar yaşandı. Wagner komutanı olarak Ukrayna'da savaşan bir kişi kaçıp Norveç'e sığınma başvurusu yaptı. yirmi altı yaşındaki Andrei Medvedev altı Temmuz'da Wagner grubundan ayrıldı. O zamandan beri firariydi. Yaklaşık iki ay Rusya'da saklandı. Geçen hafta Rusya-Norveç sınırını geçince gözaltına alındı. Norveç polisi eski Wagner komutanının güvenlik ve gizlilik kaygısıyla sığınma talep ettiğini doğruladı. Wagner grubunun kurucusu Yevgeni Prigojin de Medvedev'in eski bir üyeleri olduğunu kabul etti. Ancak Medvedev'in tutsaklara çok kötü davrandığını ve tehlikeli biri olduğunu öne sürdü. Medvedev ise savaş suçlarına tanık olduğunu, Wagner'den kaçanların öldürüldüğünü söylüyor. Sözleşmesinin rızası olmadan defalarca uzatıldığını iddia ediyor. Bildiklerini kanıtlarıyla anlatmaya hazır. Norveç'e yasa dışı şekilde girmekle suçlanan Medvedev eğer sığınma hakkı alırsa aleyhindeki suçlamalar düşecek. Medvedev batılı ülkelere kaçan ilk Wagner askeri ancak isyan eden ilk isim değil. Wagner askerleri Aralık sonunda cepheden isyan videoları paylaştı. Rusya Genelkurmay Başkanı Orgeneral Valery Gerasimov'a küfürlü ve suçlayıcı ifadeler kullandılar.
Нам нужны снаряды, мы хотим разъебать всех. Мы тут под Бахмутом против всей украинской армии воюем. Где ты?
Kremlin ise Wagner şirketiyle Rusya Savunma Bakanlığı arasında görüş ayrılığı olmadığını savunuyor.